Efendim. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Büyük AK Parti ailemize katılan Aydın'ın Topuklu Efesi Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz değerli başkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok değerli hanımefendi, öncelikle Aydın'a nasıl hizmet ettiysem bundan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımın himayelerinde daha fazla hizmet edeceğime bir kere daha söz veriyorum. Bugün hakkımda bir takım iddialar varsa buyursunlar, açıklasınlar. Yargıdan veya yargılamaktan hiçbir zaman korkmadım. Alnım ak, başım dik. Yaşadığım sorunları burada açıklamaya siyasi ahlak açısından hiç uygun bulmuyorum. Ancak gerekirse tek tek de açıklarım. Benim tek derdim var. Ülkeme ve Aydın'a hizmet etmek. Bundan sonra sizlerle ve Sayın Cumhurbaşkanımın himayesinde AK Parti çatısı altında hizmet etmeye devam edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Cumhurbaşkanım, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Aydın ili birinci derece deprem bölgesi. Bundan sonra sizlerin desteğiyle kentsel dönüşüm seferberliği başlatmak istiyorum Aydın'a. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun, çok teşekkür ediyorum.
Evet, değerli Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, değerli teşkilat mensuplarımız, şimdi de Büyük AK Parti ailemize katılan belediye başkanlarımıza rozet törenine geçiyoruz ve rozetlerini takmak üzere AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Demir'i sahneye davet ediyoruz.
Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Her şey Türkiye için.
Evet, Aydın İl Başkanımız ve milletvekillerimizi de sahneye davet ediyoruz. Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz Özlem Başkanım. İşte Aydın'ın topuklu efesi, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na, Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz. Ve şimdi de Aydın Söke Belediye Başkanımızı davet ediyoruz. Mustafa İberya Arıkan'ı. Mustafa Başkanım buyurunuz lütfen. Büyük AK Parti ailemize Mustafa İberya Arıkan hoş geldiniz efendim. Şimdi de Aydın Sultanhisar Belediye Başkanımız Sayın Osman Yıldırımkaya'yı davet ediyoruz. Büyük AK Parti ailemize katılım gösteren Osman Yıldırımkaya'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Ve Aydın'dan Yeni Pazar Belediye Başkanımız Sayın Malik Ercan'ı da huzurlarınıza davet ediyorum. Büyük AK Parti ailemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Malik Ercan. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nden Büyük AK Parti ailemize katılım gösteren Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu, Aydın Söke Belediye Başkanımız Mustafa İberya Arıkan, Sultanhisar Belediye Başkanımız Osman Yıldırımkaya ve Yeni Pazar Belediye Başkanımız Sayın Malik Ercan. Çok teşekkür ediyoruz.
İşte Büyük AK Partimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. İşte doğruluğun, dürüstlüğün ve hizmetin adresi AK Parti yirmi dört yaşında. Aydın'a, Türkiye'ye hayırlı olsun diyoruz. Değerli Aydın heyetini yerine uğurluyoruz. Sahnenin sağ ve sol tarafında bekletelim. Buyurun.